Merhaba arkadaşlar. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki de yine sizler için kolektifin hayrına, bütünün hayrına olsun diye şöyle iyi niyetlerini, pozitif enerjimle dileklerde bulundum. Sizler yüreğinizdeki sıkıntı her neyse ona odaklanarak dinleyebilirsiniz. Şimdi kolektifin hayrına olsun inşallah dedikten sonra neyse halim o çıksın falımıza diyorum ve gördüklerimi de size gösteriyor olacağım. Şimdi akmak ak, açtım ama akmakta devam eden tam da geçtiğimiz on beş gündeki konunun te, tamamlayıcı enerjisini verdi ya. Tamamlayıcılık veriyor burada. Şimdi evet, kafanıza bildiğiniz ama üç kişisiniz. Biri sizden uzakta. Arkadaşlar bir şey yaşanmış. İç dünyanızda bundan korkuyorsunuz. Acaba devamı gelir mi? Tekrarı olur mu diye. Şöyle söyleyeyim. Bence üç kardeş var. Şu an tamamen örnek veriyorum. Üç kardeş, bir tanesi bir çift. Yani aslında karısı kocası bir şekilde onu çok ciddi etkiliyor. Bir tanesi ise kendi parasının alma derdinde. Ee, bir tanesi ise geçmişte bir aile için yok ettiği bir paranın dolayısıyla önemli olduğunu düşündüğünden yaptığını söylüyor. Yani aslında burada evli çiftler var anladığım kadarıyla. Herkesin kendi yuvası var. Ama burada ciddi bir batık para çıkmış ya da işte burada harcanılmış bir e, masraf var. Herkes diyor ki ben çocuğumun rızkından harcadım verdim e, gibi. Yani ben çocuğumdan aldım enerjisi var. İster zaman olarak çocuğumun rızkıydı, çocuğumun e, ders çalıştırtmadım, onun büyümesine yardım etmedim, sırf bu işleri böyle böyle yapayım diye. Yani aslında aile birliğinin e, hakkıdır dediğiniz üç kişinin e, çatışması çıkmış. O yüzden iş yeri mi acaba dedim ama üç ortaklı mısınız, üç arkadaş mısınız? Şimdi cevaplar sizde, üç kardeşsiniz. Ya da anneler babalar üç kardeş. Burada sizin tam da yüreğinizde zaten olan bir konu var çünkü. E, bu konuyla alakalı da evet, bu konuyla alakalı olarak da e, bir acabalarınız var. Şimdi tamam, acabalar var ama halatla bağlı çekiyorsunuz yani siz. Bu iş burada kalamaz. Ben bu işi burada bitti sayamam. Kendinizce arkadaşlar burada şey hali var resmen. Ee, Yani ben size şöyle söyleyeyim. Bu olay evet hemen bir kerette bitecek bir olay değil. Zaten üç kuşaktan da aktarılmış olabilir. Yani önce şöyle düşünün. Bir miras durumu olsun bu. Ama daha dedenizden intikal etmemiş gibi bir şey var yani. Ortada resmiyette de kopukluklar çıkmış. Şimdi bak bilinmezliklerle nasıl mücadele etmişsin. İki tane özellikle ikinizin çekiştirdiği bir şey var. Aile içerisinde konuşmalar sana huzur veriyor ama sen iki insan arasında kalıyorsun. Sen iki kişinin ortasında çekiştiriliyorsun. İki konu var burada. İki yani an, iki, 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 iki evlat, iki konu, iki kişi falan filan. Burada ikilemde kaldığın çok net aşikar. Ee, burada şunu söylemek isterim açıkçası ben. Ee, hayatında gerçekten de eğer ki bu ikilemlerin varsa ben ne yapacağım eyvah dediğin noktada bir kere şöyle bir şey çıkmış. Ee, küçük kalmışsın. Neden kendine güvenmemişsin ki diyor. Yani sen neden özgüvensizlikte yaşıyorsun? Becerebilir miyim? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Bakar mısınız? Sağlı sollu ortada zaten tıfıl küçücük bir şey kalmış. Bu sizin tamamen aslında neden bu kadar sizin üstünüze geliyorlar? <laughs> Diğerlerinin halletmesi gerekenler, siz her şeye atılıyorsunuz. Aslında burada bariz derecede şey var biliyor musunuz? Bu iki tane insanın güç gösterileri var. Siz de burada arada kaynayansınız. Bu meseleyle sizin işiniz yok yani. Ama arada kaynayan olmuşsunuz. S harfindeki bir kişi de acaba ne yapacaklar böyle der gibi de hemen onun arkasında. Bu iki kişi kimse çok güçlü de ya. Siz büyük bir preste sıkışıp kalmışsınız. Bu mantığınızla maneviyatınız mıdır bilemem. Ama prestesiniz arkadaşlar. Anne ile babası arasında kalmak gibi. Her iki ablanızı çok seviyorsunuz. İkisi de öz ablanız. Şartları aynı. Ama ikisi de sizi bir araya almış gibi. Yani o yüzden burada siz gerçekten sıkıntılı bir süreci geride bırakmışsınız. Geçmiş olsun. Şimdi atılacak olan imza var mı? Var. Ee, bu sefer enteresan bir şekilde bu hafta özellikle diyeceksiniz ki hiçbirinin sesi çıkmadı. Hani normalde beni çoktan ararlardı. Psikolojik baskı neyse ne yani laflarını esirgemezlerdi. Sen bir şekilde arada kalıyordun zaten. Ama ne oldu da bu hafta sessiz kaldılar diye şaşıracağın bir sakinlik içerisindesin. Hakikaten öyle. Yok merak etme, tabii ki de sessiz kalmayacaklar. Çünkü şurada olaylar artık birisinin çok fazla geçmiş didiklemesi var. Bunu yaptığı takdirde orta yol kolay bulunmaz. Bir insan da malını net kıskanıyor ve vermek istemiyor. Resmen arkasındaki insanın arkasında tuttuğu paranın arkasında korumaya çalıştığı bir durumun olduğunu gösteriyor. Bunlardan bir tanesinin. E bir diğeri de yanınıza gelmemiş bile sürekli geçmiş kapılarını açıyor. Yani aslında burada top sizde anladığım kadarıyla. Ya bu ikinin arasını siz düzenleyeceksiniz Ya bu ikiliyi siz toparlayacaksınız. Ee, şöyle olmuş çünkü. Bir kere o kadar çok yoğun bir tempoya gireceksiniz ki bundan sonra soluk alırım diye düşünmeyin. Hakikaten konularınızın da üst üste geldiği bir süreç olarak yansımış buraya. Şimdi birisiyle öncelikle geçmişteki para şöyle. Geçmişi geçmişten taşıyan insana bir şeyler yapmanız daha zor. O çünkü bir şeye takılı kalmış. Yani sadece size ve bu olaya karşı da değil. O yüzden onun işi daha zor, ben size söyleyeyim. Yani e, sizin de onunla işiniz zor. Onunla halledeceğiniz durum diğerine göre daha... Siz burada sıraya koyacaksınız. Önce şunu şunu yapmam lazım diyeceksiniz. Nitekim de öyle yapıyor gibi çıkmışsınız. Önce arkasındaki parasal konuyu geride tutan kişiyle konuştuğunuzu görüyorum. Gel bakalım önce biz seninle bir netleşelim de gidelim sonra onu ortak halledelim der gibi. Yani burada top size maalesef size düşüyor. Maalesef diyorum. E çünkü diğerleri sizi biraz yoracaklar. Siz de bunun farkındasınız. Ama şey değil yani, öyle sakinlikte e, beklemiyorsunuz zaten anladığım kadarıyla siz de. Hani mücadeleye de bir hazırlık tarafınızda çıkmış. O yüzden siz de aslında kimin ne yaptığını biliyorsunuz gibi çıkmışsınız. <clears throat> Ee, burnu kocaman olmuş bir insan. Yalan da atıyorlar. Ortada yalan da var. Çok fazla milletin dedikodusu da var. Herkes niye dikti? Sanki köyde, köy bir hayal edin şimdi. Köyde herkes birbirini tanır ya. Sanki köyün meydanında bir şey oluyor da siz üçlünün alacağı karar herkesin kafasını dikip de ne yapacak acaba dediği bir şey. Yani diyeceksiniz ki e, bu kadar çok gündem olabilecek bir konu değil bu. Ha, ben epi topu boşanacağım mesela. E, bu da bir çocuğumu alıp almama konusunda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Tamam, o zaman sizin bütün sülale e, bu durumu takip ediyor. Sana söylediler ya da söylemediler. Herkesin bir bu konuyu takip ettiği bir konu bu olarak çıkmış. Onu söylemek istiyorum. Laflarınız var. Ben size söyleyeyim. Genel anlamda yaptığınız iyiliklerin daha karşılığını almamışsınız. Bu da zaten sizin sinirlerinizi bozuyor gibi çıkmış. Neden benim bunca yaptığım iyiliğe karşılık neden hala yüzüm gülmedi der gibi. Şimdi e, nazar durumunuzun olduğunu söyleyebilirim. İki ileriye bir geriye götürür bu nazarın yoğunluğu. Evinizde Felak Nas İnşirah sureleri gibi, adaçayı tütsülemek gibi, işte kiliseye mum mu dikersiniz?
Anlatabildim mi? Yoksa namazınızı mı kılarsınız? İnancınız, düşünceniz her neyse, size iyi geldiğini düşündüğünüz şey ne, neyse onu yapın. Tütsü gezdirin evinizde ki şu negatif dediğiniz enerji şöyle bir önce bir dağılsın. Çünkü sanki dert sizin değil de daha çok arada kalmak derdinizmiş gibi çıktığı için milletle uğraşıyorsunuz. O millet kim? Canın kanın. Biri oğlum, biri kızın belki yani ama sonuçta bir preste kaldın mı kaldın. O yüzden de seni yoracak bir tempo içerisindesin. Fakat benim size naçizane tavsiyem şudur ki e, hayatınızın en çok dedikodunuzun yapılacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Bu dönem sizi baş ağrısı da yapar. Ne zaman olacak peki? Biz bu anlaşmazlık ne zaman sonlanır? Şimdi senin e, elinde bir e, şey yok. Hmm. Yani onların ya derdi. On, dert onların derdi ya. Sen aslında elinde şey değilsin yani. Büyük bir sıkıntıda değilsin ama çok fazla takıyorsun. Hatta o kadar takıyorsun ki hasta olursun diyor. <laughs> Yani bak buradaki tıkanıklık kolay geçecek bir şey değil. Ben her zaman fallarımda umut vaat eden biri değilim. Neyse onu aktarmaya çalışıyorum. Bak senin hala Aralık, Ocak, Şubat ayları gibi maalesef Kasım burada, e, Kasım, Aralık, Ocak desek bile e, her şekilde bu Kasım ayının derdi değil. Ama Aralık'ta da bitmez. Ama ocağa da sarkar dediğin uzayacak bir mevzu. Dert de değil tam olarak senin için. Ee, ama yüreğine oturtmuş bir konu. O yüzden yürekten yaralısın diyor aslında burada sana. Senin diyor burada yüreğin yaralı arkadaşım. Oturmuş içine geçmiyor acısı dediğim bir şey bu. Ee, şimdi bereketli bir iş hayatın var. İşle ilgili bir sıkıntın olmaz senin. Hatta daha da ötesinde özellikle Ocak ayı sonrasında mesela e, muhtemelen şehir dışı, muhtemelen uzak yolculuk e, veriyor. Hadi verdi gittin. Ne olur? Yeni bir iş anlaşması mı getirir? Yani senin burada aslında yeniliklerin var. Bu konuda bir kere hemfikir olmalısın. E, içini rahat tut diyebilirim burada. Bir de iki kişisiniz. Yani iş yerinden iki kişi çıkıyorsunuz. Hani daha çok onunla ikinizin var oluşu rahatlatıyor sizi gibi. Hani şey, tek değilim ben ya. Yanımda da bu var dediğiniz e, ikinci kişinizin olması mıdır sizi bu kadar rahatlatan? E, huzurlu bir iki kişi görüyorum. Bununla ilgili ne düşünüyorsanız o. E, çünkü şey de olabilir. İyi ki var dediğim birisidir. Onun sayesinde aşabilirsin. Ondan yardım gelir. Herkes nasıl değerlendirecekse iş hayatındaki sürecini o.
O yüzden işin tamam, okey. Hane içerisindeki sıkıntıların daha hemen bitmez. Hemen bitemez diyor. Sen de bunun bilincindesin. Yani o yüzden çok çabuk bitecek bir şey dilememişsiniz bugün. Bu bugünkü dileğiniz sizin var, vakti var, zamanı var, daha yapılacak yolu var. Var oğlu var dediğiniz bir şey zaten. Ha sonu ne olur Buket Hanım deseniz bana. Sanıyorum özellikle Şubat'tan sonra bir rahatlama var. Yani ben burada kupa kaldırdığınızı görüyorum. E, üç kişinin sakince kenarda durduğunu görüyorum. Hatta üç kişinin karşısında da biri durmuş böyle oh be çok şükür sonunda bugünleri gördük der gibi bakıyor. O yüzden sıkıntılı günleriniz yok değil, var. Bir hemen bitecek değil, hayır uzar. Ama biter de bir rahatlamada yaşarsınız açıkçası. Şimdi hane, aşk, evlilik evinizle ilgili de ben burada beraber olduğunuzu söyleyebilirim birisiyle. Sadece bir fikir çatışması yaşanmış, her evlilikte olacak kadar ama. Ee, ve burada evlilik affedilir, birliktelik devam eder. Milletin konuşması yanında duruyor ama çok da takılmıyorsunuz. Hayalleriniz var ilerisi için. İki katlı villam olsa, sekiz katlı apartmanım olsa, on beş tane falan diye devam eder bu. Hani herkes kim, kimisi sadece çiçek alsa da diye hayal ediyordur. Bilemeyiz ki kimin neyi hayal ettiğini. Gönlünden aşkla ilgili ilişki konusunda ne geçiyor? Tam da o işte. Onu yaşıyorsun aslında burada. O yüzden diyebilirim ki İlişki ile alakalı olan noktanızda büyük büyük bir rahatlama hali var. Bu da sizin e, gerçekten hayallerinize de kavuşacağınız bir zaman dilimini gösterir. Ha, hane içerisindeki sıkıntılı döngüler eğer sizin evliliğinizi olumsuz etkiliyorsa demek ki rahatlamayı gördüğüm için orada bir rahatlık var demek ki diyebiliyorum açıkçası. Hani bir rahatlaştığınız bir zaman dilimi olarak çıkmış çünkü burada. Şimdi bakalım neler söyler kartlar. Beraberlik, iki kişinin oh be demesi, yeni bir döngü açmak, iş yerinde yeni bir sayfaya ulaşmak, yenilen, yenilik aslında burada belki bir yerde ama tertemiz bir sayfa, önün açık, kısmetin açık, bereketin var. Hane içerisinde bak, var olan yerini korumaya devam ettin, mücadeleye devam ettin ve sonunda kendi kanıtladığın bir ortama doğru gidiyorsun. Gerçekten öyle kupayı kaldırmışsın. Evet, bir ocağa atlatmanız lazım. Öyle yakın vade değil. Ocak, Şubat gibi vermiş tarihlerini. Siz de aslında öyle tahmin etmişsiniz. Nitekim de öyle olur. Evlilikle alakalı hakkınızı yiyen insanların olduğu demek ki bu kalabalık ama arkanızda kalıyorsunuz iki kişi ve hayallerinize kavuşacaksınız. Bu haksızlık biter mi dediğiniz bir şeymiş. Evet diyor, biter bu haksızlık, sen merak etme. Resmen evinizde, hanenizde haksızlıkla ilgili e, düşündüğünüz konuların sonlanmasını vermiş burada. Onu göstermiş diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Öncelikle dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, güzel bir pazar günü olsun. Artık hafta e, itibariyle, yani pazartesi günü itibariyle e, kaldığımız yerden molada olan veli arkadaşlar, veli dinleyenler için söylüyorum.
Mola bitti artık. Tempomuzu başlıyoruz. Benim de küçük çocuğum var. Okula gittiği için söylüyorum tabii bunu. Sağ salim herkes varsın. Güzel bir pazar günü olsun. Ee, ben bugün derdinizin neyse, kim yaşattıysa bilmediğim için beddua etmemek sizin hayrınıza olur. Neden? E çünkü negatif düşünmedin, negatif anmadın, hissetmedin. Bu da sana umutsuzluk vermedi. Umutsuzluk da depresyona e, düşürmedi. Yani aslında neresinden baksan kârdasın. Bırak ilahi adalete, teslim et. Süreçte kim ne yaşatmış olursa olsun o da sana yaşattıklarının bedelini mutlaka ödeyecek. Yanına kâr kalmayacak. Sağlık yerindeyse kalan hallolur. Çünkü neler aşılmadı ki bugüne gelene kadar. Bak geçmiştekileri aştıklarına bizzat gurur duy kendinle. Ama bu da geçecek, umutsuzluğa kapılma. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.